Darıca ilçesi Bağlarbaşı mahallesinde meydana geldi olay. Alkollü olduğu öğrenilen Kubilay A ile sokak üzerinde köpeğini gezdiren bir şahıs arasında henüz belirlenemeyen bir sebeple tartışma çıktı. Tartışmanın daha da büyümesi üzerine ismi öğrenilemeyen şahıs yanında getirdiği tabancayı çıkararak Kubilay A'ya ateş etti.
Evet abi, şimdi öldüler.
Merminin karın bölgesine isabet ettiği genç kanlar içinde yere yığılırken yanında köpeği olan şahıs ise olay yerinden kaçtı. Kubilay A'nın yaralandığını gören arkadaşı hemen yanına koşarak kan kaybetmesin diye tampon yapmaya başladı.
Çıkın oradan dairelerinize.
Kubilay A'yı kendi aracına bindiren şahıs yaralı arkadaşını Darıca Farabi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürdü. Hastanede tedavi alınan yaralının durumunun ağır olduğu öğrenildi. Vatandaşların ihbar üzerine adrese gelen polis ekipleri bölgede inceleme yaparak Kubilay A'yı yaralayıp kaçan şahsı yakalamak için çalışma başlattı.
Ha, arabayla ben geldim. Beni görüyorsun da vurulanı nasıl görmüyorsun?
Ekiplerinin çalışmaları neticesinde Kubilay A'yı vurup kaçan kişinin ÖK olduğu tespit edildi. Polis ekipleri aynı gün içerisinde ÖK'yi yakalayarak gözaltına aldı. Şahsın olayda kullandığı ruhsatsız tabanca da ekipler tarafından ele geçirildi. Yakalanan şahıs sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Buradaki işlemlerin ardından ise adliyeye sevk edilen ÖK, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.